Evet dostlar, Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle en lezzetli, en enfes yiyecek olan tantuniyi yapacağız. Tantuniyi yaparken burada görmüş olduğunuz gibi dana eti kullanıyoruz. Dana etimizde de dananın en yumuşak olan bölgelerinden, elinizdeki etlerden kullanabilirsiniz. E, İlla ki dana eti olmasına gerek yok. Her türlü etten de yapılabilir. Burada tercih sizin damak tadınıza kalmış. Burada kullanmış olduğumuz etimizi ilk olarak görmüş olduğunuz gibi küçük küçük kesiyoruz. Burada en dikkat etmemiz gereken nokta etlerin küçük küçük doğranmasıdır. Küçük küçük etlerimizi güzelce doğruyoruz. Etimizi küçük küçük doğrama işlemini tamamladık. Şimdi tenceremizi ocağımızın üzerine koyduk. Şimdi küçük küçük doğramış olduğumuz etimizi tenceremizin içerisine alacağız. Küçük küçük doğramış olduğumuz etimizi tenceremizin içerisine alıyoruz. Şimdi burada herhangi bir su eklemesi, herhangi bir şey ekleme yapmıyoruz. Burada etimizi kendi suyuyla pişireceğiz. Etimiz yumuşayıncaya kadar kendi suyuyla, kendi, kendi suyunda güzelce pişirme işlemini gerçekleştireceğiz. Etimiz yumuşadıktan sonra diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Ocağımızın altını en yüksek ateşte kesinlikle açmıyoruz. Orta ateşte güzelce tenceremizin kapağını kapatacağız. Etimizi kendi suyuyla pişirmesi için bu şekilde bırakıyoruz. iki dakika boyunca bekledik. Tenceremizin kapağını açtık. Size göstermek için görmüş olduğunuz gibi etimiz suyunu saldı. Bu şekilde dışarıdan su eklemeden kendi suyunda pişmesini sağlıyoruz. Etimiz tenceremizde pişerken lavaşımızı hazırlamaya başlıyoruz. Lavaşımız için ilk olarak bir kabımızın içerisine üç su bardağı unumuzu ekledik. Ardından bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Sonrasında bir buçuk su bardağı ılık su ekliyoruz. Suyumuz ne soğuk olacak ne çok sıcak olacak, ılık olmasına özen gösterelim. bir buçuk su bardağı suyumuzu ekleyip kademeli olarak unumuzu karıştırıyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurma işlemini gerçekleştirdik. Burada yoğururken yarım çay bardağı kadar hamurumuzu toparlamak için küçük küçük un eklemeleri yaptık. Her unun özü farklı olduğu için bunlar değişiklik gösterebilir. Toplamda üç su bardağı un artı yarım çay bardağı toplamak için un kullanmış olduk. Evet, şöyle kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Ne ele yapışan çok cıvık bir hamur ne de çok katı bir hamur, orta halli bir hamur elde etmiş bulunmaktayız. Şimdi sıra geldi hamurumuzu bezelere ayırmaya. Yapmış olduğumuz hamurumuzdan toplamda sekiz beze elde etmiş bulunmaktayız. Ardından bezelerimizi güzelce açma işlemine başlıyoruz. Güzelce açmış olduğumuz lavaşlarımızı önceden ısıtmış olduğumuz tavamızın içerisine alıp pişirme işlemine başlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, çok fazla pişirme yapmıyoruz. Yaklaşık bir beş altı saniye durduktan sonra hemen diğer tarafına çeviriyoruz. Çok fazla pişirmememiz gerekiyor.
dört beş defa çevirdikten sonra pişme işlemi tamamlandı. Burada lavaşımızı gevretmemeye çalışıyoruz yumuşak olması için. Ardından pişen lavaşımızı şöyle tabağımızın içerisine alıyoruz. Tabağımızı poşetin içerisine koyduk. Bu şekilde lavaşımızın daha yumuşak olması sağlanmış oluyor. Ardından aynı şekilde diğer lavaşlarımızı güzelce pişiriyoruz. Lavaşlarımızı güzelce pişirme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi burada ilk olarak etimizin diğer aşamasına başlamadan önce lavaşımızın içerisine koyacak olduğumuz soğan salatamızı yapıyoruz. Bir adet orta boy soğanımızı güzelce doğrama işlemini gerçekleştiriyoruz. Soğanlarımızı ince ince doğradıktan sonra bir tatlı kaşığı sumağımızı ekliyoruz. Ardından yarım tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip güzelce elimizle veya kaşık yardımıyla soğanlarımızı karıştırıyoruz. Soğanlarımızı güzelce elimizle ovcaladıktan sonra yarım bağ maydanozumuzu da güzelce tahtamızın üzerinde doğruyoruz. Doğramış olduğumuz maydanozumuzu güzelce soğanımızın üzerine ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Soğan salatamız bu şekilde hazır hale gelmiş oluyor. Soğan salatamızı hazırladıktan sonra tantunimizin içerisine koyacak olduğumuz domatesimizi hazırlamaya geldi sıra. Bir adet büyük boy domatesimizi görmüş olduğunuz gibi güzelce kesiyoruz. Çok büyük olmayacak şekilde lavaşın içine girecek, girecek şekilde istediğimiz lezzete göre, kıvama göre küçültmesini sağlıyoruz. Biz bu şekilde küçük küçük doğruyoruz. Lavaşımızı ve salatalarımızı hazırlarken otuz dakika geçti. otuz dakika neticesinde etimizin suyu bitti. Görmüş olduğunuz gibi suyunu çekti. Kontrolünü sağladık. Etimiz yumuşamış. Normalde burada ayrı bir saç tava olur. Başka bir tavası olanlar buraya alabilir ama bizim elimizde öyle bir tava olmadığı için biz diğer işlemlerimize aynı tencere üzerinde devam edeceğiz. Normalde tantuni pamuk yağıyla yapılır ama bizim elimizde pamuk yağı olmadığı için e, zeytinyağı kullanacağız. Sıvı yağ da tercih edebilirsiniz. Nasıl uygun geliyorsa, siz nasıl kullanmak istiyorsanız o yağı eklemeniz gerekiyor. Şimdi ilk olarak tenceremizin içerisine çeyrek çay bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. Siz burada sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Biz zeytinyağı eklemeyi tercih ettik. Elimizde o vardı, o yüzden zeytinyağı ekliyoruz. Toplamda yarım çay bardağı zeytinyağımızı güzelce ekleyip etimizi karıştırıyoruz. Burada bir diğer dikkat etmemiz gereken nokta, etimizi ilk başta kısık ateşte pişirmiştik. Şimdi yüksek ateşte pişiriyoruz. Yani etimiz piştikten sonra, yumuşadıktan sonra, yağımızı ekledikten sonra yüksek ateşte pişirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Yağımızı ekleyip üç dört dakika kavurduktan sonra sıra baharatlarımızı eklemeye geldi. İlk olarak bir tatlı kaşığı kimyonumuzu ekliyoruz. Ardından yarım tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Ardından yarım çay kaşığı pul biberimizi ekliyoruz. Bir miktar karabiberimizi öğütüyoruz. Ardından bir buçuk tatlı kaşığı toz kırmızı biberimizi ekliyoruz. Tatlı olan toz kırmızı biberimizi güzelce ekledikten sonra etimizi karıştırıyoruz.
Baharatlarımızı ekleyip karıştırdıktan sonra yarım su bardağı suyumuzu ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Burada akıllara niçin su eklediğimiz gelebilir. Bunun birinci sebebi tantunimizin kupkuru olmaması için, ikincisi yapmış olduğumuz lavaşımızı o içerisindeki yağlara bandırabilmek için bu şekilde tantuniye su eklemesi yapmış bulunmaktayız. Baharatlarımızı da ekledikten sonra yaklaşık beş dakika daha pişirme işlemine tabi tuttuk. Etlerimiz gayet leziz oldu, gayet güzel oldu. Pişme oranı da gayet yeterli oldu. Şimdi sıra geldi yapmış olduğumuz lavaşlarımıza etimizi koymaya, tantunimizi tamamlamaya. İlk olarak lavaşımızı şöyle güzelce etimizin üzerine bandırıyoruz. Oradaki etimizin lezzetinden gelen yağlarını lavaşımıza temas etmesini sağlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzelce lavaşımızın yağlamasını gerçekleştirdik. Ardından tabağımızı alıp istediğimiz oranda lavaşımızın üzerine etimizi ekliyoruz. Etimizi ekledikten sonra önceden hazırlamış olduğumuz soğan salatamızı ekliyoruz. Ve yine önceden hazırlamış olduğumuz domateslerimizi lavaşımızın üzerine ekliyoruz. Domatesimizi ekledikten sonra isteğe göre limonumuzu sıkıyoruz. Ve ardından güzelce lavaşımızı katlıyoruz. Bakın şöyle önce kenarlardan katlıyoruz. Ardından şu şekilde sıkıca lavaşımızı katlıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tantunimiz hazır. Kontrollerini yaptık. Etinin tadına baktık. Gayet güzel olmuş. Sizler de bu vermiş olduğumuz tarif ile bu enfes tantuniyi evlerinizde yapabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.